Allah'ım bismillah. D. Abi ben R ile D'yi anlarım. Bir de P'yi. Onu da çözdük zaten. İbrahim he, damadınla ilk defa karşılaşacağız ya.
He.
Şuradan mı çıkalım?
Oradan çıksana.
Hay yavrum vay. Ragıp Ağa'nın damadı.
Öyle mi?
Ragıp Ağa'nın damadı.
Çekseydik hemen geçtin.
He? Ben bir önce o şey arabayı park edek de bak. Ya akşamımızda, yatsı namazımızda. Dur şunu biraz azalt abi.
Aha, bu video onlar yok. Bunu yayınlayabiliriz. Nere dedi bura İbrahim?
Abi Kız Kulesi'nin karşısında.
Harem dedi mi bura? Harem.
Harem. He.
Harem'den Kız Kulesi'ne doğru gidiyoruz. İstanbul.
Haritayı açsana bir.
Merhaba türkü dostları. TRT İzmir Radyosu stüdyolarından sunduğumuz bir programla daha sizinleyiz.
Benim telefon şey çekiyor.
Dur, elleme, elleme.
Müziğimizin seçilmiş eserlerinden oluşan Sazımız Avazımız programına hoş geldiniz.
Kız Kulesi'ni görürüz zaten.
Programı hazırlayan Hüseyin Tokatlıoğlu, ses kayıtta Haldun Göktaş, teknik yapımda Ahmet Kurt ve programı sunan ben Emre Şimşek. Hepimiz, hepinizi candan selamlıyoruz.
9'a kadar mı buradayım diye?
He. Oradan Maltepe'ye geçeceğim.
Maltepe.
Onu hiç bağlamıyor abi, arabaya alalım.
Tamam.
He. O çocuk görevde şu anda abi.
Tamam, bir şey demedim. Onlar buradan yürüyerekten gelecekler.
Gelsin onlar, yürüsünler abi.
Tamam, bir şey demedim ya.
Lan bir şey demiyor lan.
Ya bu boğaz bana küçük göründü ya.
<laughs> Böyle işte abi. İşte televizyondaki göründüğü gibi değil yani.
Ne bileyim, ben çok geniş sanıyordum.
Ben de öyle sanıyorum değil mi?
Köprünün uzunluğu epey var ya.
1800 metre mi?
Ama yine epey vardı buraya. Burada arabadan böyle gözüküyor.
2 kilometre. Yok yok abi. Küçük gözüküyor. Bak hani elini uzatsan dere gibi sanki burası.
He. Ama İstanbul kanalı inşallah yapılırsa bir İstanbul'da oraya olur değil mi? İki tarafına da.
bir Boğazlar tabii. Oraya oluyor. Şimdi bak.
Buralarda arabayı park edeceğiz. Tamam, ondan sonra gezeceğiz, dolaşacağız. Kız Kulesi'nin oraya yakın bir yerde park edeceğiz. Veya Kız Kulesi'ni gördükten sonra sağ tarafta
Ha böyle bunlar gibi. Yer bulursak tabii.
Bir de bunlar neresi meşhur oraya götüreceğiz. Kahve, çay, kahve içtirmeye. Sonra laf ederler bize.
Tamam. Tamam, bir şey demedim.
Aha. Adamlara baksana ya. Adamlar şeylerini almışlar abi ya.
Masalarını getirmişler mi?
Of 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 he. Çantalarını şey, masalarını, ondan sonra çayını, kahvesini, sandalyelerini.
Evet, masasını, Aslında pikniğe gittim mi ufak masan olacak şeyin.
Masa yüktür abi. Yere serersin. Benim iki tane iki tane şey sandalyem var mesela.
Ya küçük şeyler var ya, küçük küçük. Her iki tarafı da doldurmuş arabalar ya.
Biraz şeyden dur.
Burada otoparka mı? Ücretli mi acaba?
Ücretlidir. Sivri yedi ya.
Şimdi ne yiyecek ki? Onu ne yapıyor?
Ne?
P mi aldıydın?
P'yi aldım ya.
Ha.
O zaman fren bıraktığın zaman gidiyor.
He.
Park haline getiriyor.
Bu trafik ne böyle ya?
Bak şurası, ha orası belediye otobüsü.
Durak mı?
Durak orası. Bu saatte de hiç çok yer bulunmaz ha.
Pazar olduğundan böyle buralar.
Yok, bu saatte çok sakin şey. Herkes evinden çıkmıştır. Sahil ederler.
Sıcak yok.
Sıcak da yok, bunaltıcı. Harita bakmam lazım. Kız Kulesi'ne yakınsak.
İşte ver ben bakayım. Sen.